Sikerim böyle işi var. Yok haksızsın haksızsın da kardeşim. La tamam. Oğlum yanlış. Böyle saçmalık mı olur? Haksızsın haksızsın de lan.
La bir tamamla tamamla bir sus amına koyayım sus ya.
Lan ne ya? Ya nasıl sus oğlum ya?
Ne oluyor lan? Ne söylenip duruyorsunuz lan?
Ya abi ya.
Abi.
Afiyet olsun amirim.
Eyvallah la eyvallah.
Benzine gene zam geliyormuş. İki saattir benzinlikteyiz. Ona bozuk çalıyor.
La oğlum ne yapsın lan adamlar? Ceplerinde üç kuruş kalsın diye geceden kuyruğa giriyorlar benzin için.
Abi ben de işte ona o kuyruğu görünce böyle deli oluyorum ya. Böyle saçmalık mı olur abi ya? Abi biz Tahsin Müdür'le konuşalım. Adam akıllı. Bizim arabalara tüp taktıralım ya. Hem teşkilata giriyor hem bize giriyor. Ben yemin ediyorum var ya bu trafik olmasa soruşturma moruşturma, toplu taşıma kullanacağım. Şerefime toplu taşıma kullanacağım ya. Bu nedir ya?
O da çok garip değil mi abi ya? Benzine mazota zam geliyor, trafik azalmıyor.
Suya zam gelince sen banyo yapmıyor musun? Yapmıyor mu banyo? Ee, elektriğe zam gelince ışıkları yakmıyor mu?
Yakın.
Ee, rakıya zam gelse içmeyeceksin mi? Ee, ihtiyaç bu. İhtiyaç. O adamlar da Ankara'da turlamak için girmiyorlar o kuyruğa tabii. Ayrıca girseler ne olacak la? Ha? Geçsin amına koyayım. İhtiyaçsa geçsin.
O da doğru amirim.
E doğru tabii la. Hadi bakalım la. Oo.
Abi.
Hadi la hadi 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 hadi. Şuraları bir halledin bakalım. Öyle geldiniz. Boş boş. Hadi bakalım vur vur.
Dur az be.
Az mı? İyi midir?
Vur vur. Tamam da vur.
Oo.
Hadi bakalım.